Hanımlar merhaba. Bu videoda sizlere kolay poğaça tarifimizi vereceğiz. İşte malzemeler. Öncelikle unu, toz şekeri, tuzu, bizim ayçiçek yağı, sütü ve mayayı derin bir kabın içine alıp yoğuruyoruz. Henüz dağınık olan hamurumuzu tezgaha alıp burada yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurunuzun parçalanmadan bağlanabilmesi için yaklaşık on dakika yoğrulması gerekir. Hamuru streç filmle kapatıp mayalanması için bekletiyoruz. İyice mayalanan hamurumuzdan bezeler koparıyoruz. Sonra hamuru biraz yuvarlayıp açıyoruz. Merdane yardımıyla açmaya devam ediyoruz. Açtığımız hamurun içine bizim yağ sürüyoruz. Rulo halinde sarıyoruz. Katlayıp şekil veriyoruz. Sonrasında tepsiye diziyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serpiştiriyoruz. yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Kolay poğaça servisi hazır. Afiyet olsun.